1869 yılının Ramazan akşamında İstanbul'daki Darülfünun, üniversitede yani, bilim insanları her akşam halka kendi uzmanlık alanlarında bilgi veren konuşmalar yapıyorlardı. Bizim kültürümüzde Ramazan sohbetinde bilimin ayrı, apayrı bir yeri vardır. Neler konuşulmuyordu ki? Bir akşam kan dolaşımı anlatılıyordu, bir akşam sanayi devrimi ya da dünyanın su kaynakları, bir başka akşam astronomi, gökyüzü. Bunlar hep bilginin dili olarak, bilimin ışığı olarak Ramazan sohbetlerinde kültürümüze yansıyordu. Biz de 154 yıl aradan sonra Mahya Işıkları'nda her akşam çok değerli bilim insanını konuk ediyoruz. Profesör Doktor Ahmet Çabuk. Hoş geldiniz sevgili hocam.
Hoş bulduk.
Endüstriyel mikrobiyoloji. Doğru dedim değil mi hocam?
Evet, evet.
<laughs> Yani böyle çok kallavi duruyor biliyor musunuz böyle yani.
Endüstriyel mikrobiyoloji.
Peki nedir bu endüstriyel mikrobiyoloji ve bunu gündelik hayatımızda nerelerde görüyoruz?
Evet. Endüstriyel mikrobiyolojinin aslında en güzel tanımı şu. Doğanın alet çantasını insanlığın kullanımına sunmaktır derler. Bence en güzel tanım.
Müthiş bir tanım bu.
Neden güzel tanım? Ne iş yaptığını ve nasıl yaptığını anlatır. Doğanın alet çantasında birçok canlı var.
Müthiş.
Endüstriyel mikrobiyoloji adı üzerinde mikrobiyoloji içerdiği için mikroorganizmalara odaklanır. Dolayısıyla bir zamanlar yeraltı zenginlikleri dediğimiz zaman sadece maden yatakları aklımıza gelirdi. Şimdi yine var tabii ki maden yatakları önemli bir zenginlik kaynağıdır. Ama genetik kaynaklar, onlar da toprakta, suda, habitatların her birinde olan genetik kaynaklarımız vardır. Biz o genetik kaynakları neler olduğunu anlayıp onları hayata uyarlayabilirsek, yani sorunlarımıza mikrobiyolojik çözümler bulabilirsek oradan, işte o zaman örneğin hepimizin çok yakından bildiği antibiyotik keşfini Alexander Fleming yapmıştır ve antibiyotiğin keşfedilmesi yine bir mikroorganizmaya dayanan bir süreçtir.
Örneğin.
Yine mikroorganizmalara karşı kullanılır. Neden bu örneği verdim? Şimdi yararlı mikroorganizmalar var, bir de hastalık yapan zararlılar var. Endüstriyel mikrobiyolojinin odağında yararlı mikroorganizmaları kullanmak vardır. Dolayısıyla antibiyotiği üreten bir fungustur. Bakterilere karşı kullanılır. Hastalık yapıcı, insanlara hastalık yapıcı etkenlere karşı kullanılır. Ve uzun yıllarda üzerinde hala çalışmalar devam eden bir bilim alt dalının ortaya çıkmasına neden olmuştur. Endüstriyel mikrobiyoloji aslında sağlıkta, çevrede, tarımda pek çok alanda karşımıza çıkar. Örneğin son günlerde iklim kriziyle de çok karşılaştığımız çevre kirleticilerinin nasıl mücadele edeceğiz, nasıl yöneteceğiz bu süreci gibi pek çok kavramla karşılaşıyoruz. Burada kirlilik üretmeyen teknolojilerle üretim yapmak bir boyuttur.
Burada da mikroorganizmalardan yararlanabiliriz. İkincisi, var olan kirliliği bertaraf etmek, onu düzeltebilmek için de mikroorganizmalardan yararlanabiliriz. Bu da endüstriyel mikrobiyolojinin aslında çalışma alanlarının arasına girmektedir. Şimdi bunu örneklendirelim. Bir atık var. Denizlerde, göllerde birikmiş. Bunların temizlenmesi gerekiyor. Bunu arıtabilecek mikroorganizmaları kullanabilirsiniz. İkincisi plastikler. Artık kimya endüstrisinin ürettiği plastiklerden uzaklaşmaya başladık. Doğada çözülebilir, doğa dostu olan plastikleri üretmek için de mikroorganizmaları kullanabiliriz. Biyoplastik kavramı artık dünyada konuşuluyor. Dolayısıyla artık burada hem üretim teknolojilerinin daha temiz olması, kirlilik üretmeyen, hem de var olan kirliliğin mücadele edilmesinde, azaltılmasında mikroorganizmaları kullanabiliriz. Bunlar endüstriyel mikrobiyolojinin doğrudan ilgi alanları olarak karşımıza çıkar. Ya da tarımsal alanda örnek vermek gerekirse biz bir avuç toprağı şöyle tanımlarız hep. İçinde milyarlarca bakteri olan bir ortamı anlatırız. Yoksa kil ve kum yığınıdır.
Müthiş.
O zaman biz toprağın canlı bir organizma gibi düşünebiliriz. Orada yaptığımız tarım verimli olur. Yoksa istediğimiz kadar gübre atalım, kimyasal gübreler atalım, ilaçlar atalım. Toprağa mikroorganizmalarını azaltan stratejiler uygularsak o zaman verim alamamaya başlarız. Günümüzde tarım sektöründe de mikroorganizmalar çok rahat kullanılmaya başlandı. Gübre olarak kullanılmaya başlandı. Çeşitli biyolojik mücadele ajanları kullanılmaya başlandı. Bu da bize şunu gösteriyor. Doğanın alet çantasını insanlığın kulağına sunmaktır dedik en başında. İşte doğadan aldığımız o mikroorganizmaları tekrar doğaya kazandırabiliriz.
Müthiş. Sizi şöyle dinliyorum biliyor musunuz? Sözünüzü kestim, özür dilerim ama yani sanki bir astronomi uzmanıyla karşı karşıyayım.
Estağfurullah.
Çünkü biz bilimin sonsuzluğu deyince böyle yukarı bakarız değil mi?
Evet.
Nereye gidiyor?
Evet.
Teleskop. Ama bir mikroskopla bakınca da aynı derinliği, aynı uzayı gösteriyorsunuz hocam siz.
Evet.
Şu güzel konuşmanızda biliyor musunuz ya bana onu gösterdiniz.
Teşekkür ederim.
Yani bu sonsuz bir şey ya.
Teşekkür ederim.
Yani sadece teleskopla değil, mikroskopla da yıldızlara bakılabiliyor. Siz aslında hani yıldızları, yerdeki, topraktaki keşfedilmesi gereken o gezegenleri anlatıyorsunuz.
Evet. Evet. Gözle görülmeyen canlılarla çalışmak bu anlamda tabii Antonie van Leeuwenhoek'tan beri görülebilir hale geldi. Mikroskobun keşfiyle.
Bulan, evet.
Zaten biyoloji dünyasını biz böyle tarihsel gelişim olarak baktığımız zaman mikroskobun keşfi önemli bir kırılım noktasıdır. Sonra elektron mikroskobunun keşfi gelmiştir. Aslında teknolojinin gelişimiyle biyolojinin gelişimi de koşut gider.
Çok doğru. Bu aşı birdenbire mi bulundu? Bunun çalışmaları o zaman çok öncesinden beri süregelen bir çalışmanın yönlendiği bir sonuç olarak mı değerlendirmeliyiz?
Tabii ki. Tabii ki. Evet. Yüzyıllardır aşıyla ilgili çalışmalar var. Yani pandemi, koronavirüsü tespit ettikten sonra aşı geliştirmeye koronavirüsü özelinde çalışmalar yapıldı. Ama aşı üretme teknolojileri insanoğlunun sahip olduğu hazır bulunuşluğu oldukça yüksek bir alan.
Ülkemizde de böyle güzel gelişmeler geçmişte de yaşanmış. Günümüze kadar gelen bazı süreçler de var. Dolayısıyla aşı üretmek koronavirüsle karşımıza çıkan bir süreç değildi. Hatta biraz daha geçmişe gidecek olursak Louis Pasteur'ün kuduz aşısını bulduğu dönem 1800'lü yıllara hatırlamak gerekir.
Evet. Tabii.
O yıllarda insanlığın en temel sorunu kuduzdu ama bunun yanında salgın hastalıklardı.
İkinci yüzyıl.
Pek çok hayvan ve insan sağlığı için çok zorlu süreçlerden geçtik. Mesela sığır vebası çok ciddi bir hastalıktı ve Kurtuluş Savaşı'nda da bizim sığır vebası ile ilgili baş etme stratejilerimiz Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözünü doğrular nitelikte çalışmaları göstermiştir. Şimdi bu aşı üretmeyle ilgili Louis Pasteur kuduz aşısını bulmasından birazcık geriye gidelim. Çiçek aşısı. Mesela çiçek hastalığına aşı İstanbul'da ilk önce uygulanıyor ve o zamanki büyükelçinin eşi hanımefendi çocuğuna bu aşıyı evet yaptırmak için niyetini İngiltere'ye bir mektupla da bildiriyor ve haberdar ediyor.
Montesquieu değil mi? Lady Montesquieu.
İstanbul'da böyle bir hastalığın sorunu çözülmüş gibi bir ifade kullanıyor. Bu çok güzel bir şey. Halk biliminin, halkın ürettiği bilginin bilime uyarlanmasının bir hikayesi aslında. Çiçek hastalığı olan hayvanlardan ya da insanlardan, mesela çiçek hastalığı olan inekleri sağan kişilerin çiçek hastalığına yakalanmadığı gözleniyor daha sonra İngiltere'de. Edward Jenner diye bir bilim insanı çiçek aşısını endüstriyel olarak yapılabildiğini göstermiş. Tabii burada arada bir şey söylemek lazım.
Lütfen.
Çiçek aşısının endüstrileşmesi Edward Jenner'in de yapabildiği bir şey değil aslında. O sadece aşı olarak kullanılmasını sağlamış. Ama şöyle bir cümle kurmuş. Bu demiş Türk usulüne göre yapılan bir aşıdır.
Bunu mu söylüyor bizzat?
Evet, Türk usulüne göre yapılan bir aşıdır.
Müthiş.
Montesquieu hanımefendiye de ithafta bulunarak o bilginin Türkiye'den geldiğini ifade etmiş. Ve daha sonra aslında Pasteur'ün yaptığı önemlerde Pasteur Jenner'den sonra arada tabii Robert Koch'un da çalışmaları var aşılarla ilgili. Ama ilk defa böyle endüstrileşebilecek bir aşı merkezi kurulmaya başlanıyor. Louis Pasteur'ün kurduğu merkez, kuduz aşısı üretmek için kurulan Pasteur Enstitüsü aşı üretmeye başlıyor. Üçüncüsü İstanbul'da açılıyor.
Müthiş. Ben siz dinlerken okullarda lise döneminde biyoloji dersinin önemini kavruyorum.
Evet.
Sizin bu anlattıklarınızı biz lisenin ilk yıllarında biyoloji dersinde bize anlatmışlardı.
Evet.
Bakın hep oradan aklıma siz dinlerken ya Sunay dedim kendi kendime, sen bunları yıllar öncesinde okulda öğrendin, bu bilgiyi aldın. Biyolojiden uzaklaşmak doğadan uzaklaşmak mıdır?
Ne yazık ki evet. Doğayı anlamaya izin verir. Canlıları tanımaya izin verir. İşte o yeraltı zenginlikleri olan genetik kaynaklarda neler var? Bunları görmemize olanak tanır.
Genetik diyorsunuz hocam. Genetik niye o kadar önemli biyoloji biliminde?
Çünkü şöyle, her bilimin gelişiminde önce makro düzeyde gelişmeler olur. Daha sonra iç detaylara doğru derinleşirsiniz. İşte Aristo'nun canlıları sınıflandırdığı zaman da gözlemlerine dayalı bir bilim yapılmış. Ama şimdi biz moleküler düzeyde çalışmalar yapabiliyoruz. Hücreyi anlamak gibi bir aslında görevimiz var. Hücreyi anlamak ve onun nasıl çalıştığını görebilmek. Oradan endüstriyel mikrobiyoloji özeline gelirsek mikroorganizmaları bu anlamda kullanabilme kabiliyetimizi geliştirmek gibi bir görevimiz var. Şimdi genetik yapıyı bilirsek ne olur? 1920'li yıllarda hücreyi yöneten molekülün DNA olduğunu bilmiyorduk. Ama o yıllarda da biyoloji biliminde çok güzel çalışmalar var, çok önemli çalışmalar var. 1940'lara yaklaştığımızda biz aslında DNA'dan yavaş yavaş bahsetmeye, 50'lerde DNA'nın yapısını aydınlatmaya başladık.
Evet.
1980'li yıllarda ilk defa hücrenin dışında DNA'yı çoğaltabildik. Pandemi döneminde çok duyduğumuz PCR diye anılan cihaz sayesinde biz hücre dışında DNA çoğaltmaya başladık. Bu neyi sağladı? İşte genetik bilginin aslında daha fazla detaylı araştırılmasına olanak sağladı. Hücreyi yöneten molekül DNA, yani genetik bilgisi. O zaman biz hücreyi yöneten molekülü anlarsak yaşam bilimlerini daha doğru değerlendirebiliriz. O yüzden genetik önemli.
Yani orada büyük bir hafıza var. Bilgi orada değil mi yani? Hücrenin içindeki bilgi.
Evet. Şimdi yazılım ya da bilişim sektöründe büyük veri denilen bilgi bizim için DNA'da.
Peki hocam, kuraklık bekleniyor.
Evet. Evet.
Dünyanın su kaynakları tükenmek üzere. İklim krizi, susuzluk, açlık, hani bunlar hep böyle geleceğin sorunları olarak karşımızda. Peki biz bu konuda biyogirişimcilik anlamında Türkiye'de neler yapıyoruz?
Neden susuzluk yaşıyoruz? İşte o karbondioksitin sera etkisinden dünyanın sıcaklığı artıyor. Arttıkça buharlaşma artıyor. Bu da su kaynaklarının kaybolması neden oluyor. Yağış miktarları tabii sadece tek başına karbondioksit etkili değil. Pek çok etken var.
Pek çok etkeni var. Evet.
Tabii bu karbondioksitin oluşmasında endüstriyel faaliyetler, tarımsal faaliyetler birçok alt madde sayılabilir. Ama doğaya uygun stratejiler kurduğunuz zaman bunların azaldığını görüyorsunuz. Sadece bizim gördüğümüz güzel yeşil bitkiler fotosentez yapmıyor. Sulak alanlarda yaşayan mikroorganizmalarda da fotosentez yapanlar var. Yani neden bunu söylüyorum?
Çok ilginç.
Siz ormanları korumak çok güzel, koruyalım ama sulak alanları da korumazsanız fotosentezi orada da kaybedersiniz.
Müthiş.
Ve su kaynaklarındaki su eksilmesi, daha sonra onların terminolojik olarak ötrofikasyon denilen, yani besin değeri çok artan bir göl artık göl vasfını kaybeder. Orada bir zaman sonra ormanlık alan olur. Çünkü organik madde yüksektir. İşte o bataklıklar önce oluşur, sonra ormana dönüşebilir eğer ağaç ekilirse. Tarım da aslında burada önem taşıyor. Neden? Daha fazla verim almak için neyi kaybettiğimizi unutuyoruz.
Toprağı kaybetmememiz gerekir. Şimdi burada neler yapılabilir? Kimyasal gübreler, alternatif biyolojik gübreler, mikrobiyal gübreler burada kullanım alanı görmekte.
Üretebiliyor muyuz hocam bunları?
Evet, üretebiliyoruz. Türkiye'de de üretimler var.
Çok iyi.
Bunlar teknoparklardaki şirketlerde karşımıza çıkan üretimler görüyoruz. Ar-Ge'si de olan üretimleri görebiliyoruz. Bir yandan da tabii dünyada da üretim var. Bunlar da ülkemize geliyorlar. Tabii bu Avrupa Birliği'nin aldığı kararlar doğrultusunda emisyon değerlerinin azaltılmasında bu biyolojik ürünlere olan ilgi tüm dünyada aslında ilgi görüyor artık. Ama tabii şöyle bir realite de var. Yani dünyayı beslemek için hala biz kimyasal gübrelerle rekabet edebilecek düzeyde biyolojik gübre, mikrobiyal gübre üretiyor muyuz? Tüm dünya genelinde burada daha çok yolumuz var.
Sevgili hocam, sizi dinlerken hep dünyadan algılarla kulak kabarttım. Hani hep böyle vardır ya, teleskop ve mikroskop örneğini verdim. Mikroskopta baktı. Peki teleskopla baktığımızda gördüğümüz yıldızlara da hayatı götürmenin yolu endüstriyel mikrobiyoloji olmuyor mu?
Evet. Evet.
Yani orada da hayat arıyor, insanlar su arıyor ya. Burada sizin alanınız nasıl bir rol üstleniyor?
Aslında endüstriyel mikrobiyolojinin önemli özelliklerinden birisi mikrobiyal yaşamı anlamak olduğunu konuşuyoruz. Ve burada da dünya dışı yaşamı ararken yıllarca su arandı biliyorsunuz.
Evet.
Su var mıdır?
Su var mı?
Su varsa hayat vardır.
Mars'ta su var mı? Evet.
Evet, su varsa hayat vardır felsefesiyle yola çıkılmıştı. Ama şimdilerde dünyada bazı eşsiz habitatlar var. Mesela İspanya'da Rio Tinto. pH değeri çok düşük.
Salda Gölü bizdeki değil mi? Bizde evet.
Türkiye'deki Salda Gölü veya böyle bizim için aşırı olan koşulların olduğu habitatlar aslında uzayda var olan habitatlarla çok benzeşir.
Salda Gölü. Evet.
Buradaki canlılıkları anlayarak uzayda yaşam var mıdır araştırmalarında da endüstriyel mikrobiyolojinin temel fonksiyonu üzerinden çalışmaların yapıldığını görüyoruz. Örneğin biz hep ekolojide şey derdik, bir canlının yaşam alanında tek başına bir tür olamaz. Çok sayıda tür bir arada yaşar. Yani bir ekosistem tek bir türle temsil edilemez derdik.
Evet.
Ne zamana kadar? Afrika'da yapılan çalışmalarda yaklaşık 3 kilometre derinlerde sadece bir DNA'ya rastlandı. Tek başına bir DNA'ya rastlandı.
Çok ilginç.
Bu DNA'nın analizi yapıldı. Buna bir isim verildi. Şimdi kükürdü uzaklaştırma kabiliyeti görüldü. Desulfuroides dendi o yüzden adına. Bir de sonuna bir şey eklendi. Audax viator. Desulfuroides audax viator. Audax viator, Jules Verne'in cesur seyyahı.
Müthiş.
Şimdi yerin 3 kilometre derinlerinde tek başına yaşayan bir organizmadan bahsettik. Ve biz bu organizmayı laboratuvarda çoğaltamadık. Sadece DNA'sını bulabildik.
Şimdi buradaki çalışmalara benzer olarak uzayda da gezegenlerde, Mars'ta yaşam var mıdır? Yaşam kalıntısı izlerine rastlayabilir miyiz? Ya da bir adım öteye giderek buralar bize yaşam alanı olmak için nelere ihtiyaç olur? Analizleri yapılırken bu tip çalışmaların da yapıldığını görüyoruz.
Müthiş. Yani siz ne güzel bu endüstriyel mikrobiyolojiyi bilim kurgu romanının en ünlü yazarlarından Jules Verne'in Arza Seyahat adlı romanına bağladınız ve böyle bir ad verildi.
Evet.
Çok ilginç.
Evet.
Bakın bunu bilmiyordum. Yani o kadar derinlerde tek başına yalnız yaşayan bir organizma, yapı.
Evet.
Müthiş. Peki sevgili hocam, siz aynı zamanda akademisyensiniz, öğrencileriniz var.
Evet.
Bu bilginizi gelecek kuşaklara aktarıyorsunuz. Onlarda da bu heyecanı, sizde gördüğümüz heyecanı <laughs> görebiliyor muyuz? Çünkü bütün o çözümleri üretecek olan aslında o kuşak, değil mi? Yani şu anda öğrencileriniz, ders öğrencileriniz 30-40 yıl sonra dünyanın yaşayacağı bütün bu sorunlara çözüm üretecekler.
Evet. Evet. Evet.
Onların ilgileri, hevesleri nasıl bu konuda?
Son zamanlarda arttığını görüyoruz. Bunun birkaç nedeni olabilir ama pandemi de bir nedeni. Pandemiden sonra moleküler biyolojiye, genetik çalışmalara, biyoloji bilimine ilgi arttı.
Değeri anlaşıldı çünkü, değil mi? Önemi anlaşıldı daha doğrusu.
Evet, önemi anlaşıldı ve bu, yani yine söylüyorum, keşke böyle olmasaydı, pandemiyle anlaşılmasaydı ama öğrencilerimizin tabii küresel süreçlere katkı sağlayabilmeleri için içsel motivasyonlarını arttıracak iş bulma süreçlerine de ihtiyaçları var. Dolayısıyla değişen günümüz koşulları ve dünya koşullarında yeni işler tanımlanıyor. Mesela yakın zamana kadar genetik çalışmaları bu kadar insanlar akşam haberlerde izlemiyordu. Şimdi 3 yaşındaki çocuk mutasyon kavramını duydu. Bunlar tabii toplumda da kabullenmeyi de sağladı. Yeni iş olanakları içinde ve yeni iş alanları içinde bizim öğrencilerimizin umudu olmaya başladı. Şimdi bu alanlar genişledikçe, öğrencilerimiz kendilerini buldukça bu çalışmalara katkı sağlayacaklardır.
Çok güzel.
Biz de elimizden geldiğince derslerimizi her yıl yeniliyoruz doğal olarak. İçeriklerini güncelliyoruz ve bir yandan da yaptırdığımız yüksek lisans doktora tez çalışmalarında bunlara uygun konular vererek gençlerin geleceğe hazır olmasını sağlıyoruz. Örneğin işte asidofil mikroorganizmalarla benim ekibimde uzun yıllardır çalışan arkadaşlarımız var. Doktorasını yapıp profesörlüğe kadar gelen bir arkadaşımız var. Sadece bu organizmalarla çalıştı. Şimdi bu organizmaların bir benzerliğiyle uzayda canlılık araştırmaları yapılıyor. Biz de o günlere hazır hale gelmeye çalışıyoruz.
Müthiş. Yani hani uzaya gideceğiz, aya gideceğiz demek sadece roketler değil aslında.
Evet, evet,
<laughs> Yani uzaya gideceksek ki elbette gidelim.
evet,
Ama işte sizin bu sözünü ettiğiniz bu bilim dalında da hazırlıklar yapmak ve onu önemsemek gerekiyor.
evet. Kesinlikle.
Çünkü uzaya gidip ne yapacağız yani? Gidip gelmek marifet değil. Önemli olan orada o hayatı, o canlılığı aramak, araştırmak, onu ortaya çıkarmak.
Evet, evet.
Çok çok teşekkür ediyorum sevgili hocam. Yani siz bu güzel sohbette mikroskopla teleskopu birleştirdiniz.
<laughs> Sonsuz ufuklar açtınız önümüzde. Çok çok teşekkür ediyorum sevgili hocam.
Ben teşekkür ederim.
Işığınız üstümüzden ve geleceğimizden eksik olmasın.
Teşekkür ederim.
Profesör Doktor Ahmet Çabuk hocamla gerçekten tadına doyamadığım, zihnimde, beynimde soru işaretlerinin ve öğrenme hevesinin oluşturduğu bir sohbet yaşadık bu Ramazan akşamında. Tıpkı 154 yıl önce Darülfünun'da, İstanbul'daki üniversitede olduğu gibi, o bilim dolu Ramazan sohbetlerinde olduğu gibi. Bu sohbeti YouTube kanalımda her akşam saat 18'de ve 1869 yılındaki Ramazan akşamında gerçekleşen bilim sohbetlerini hayata yeniden kazandırmama destek olan Petrol Ofisi'nin YouTube kanalında da seyredebilirsiniz. Yarın akşam bilimin bir başka heyecan dolu, merak dolu ırmağında birlikte yol almak umuduyla. Hoşça kalın.